Gençler, ben Yıldız Hoca. Afyon İl MEB'in hazırladığı Haziran ayı L G S örnek denemelerini şimdi birlikte çözeceğiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda bize bir eş dikdörtgenlerden oluşan yine bir dikdörtgensel bölge vermiş. Tamam. Şimdi şuraya x diyelim. X, x, x. Bilmiyoruz çünkü. Şuraya da y diyelim. Bakın bu yan yatırılmış. O zaman şu uzun kısma x dediğim için bu da x. Uzun kısım x'ti. Kısa kısım y. Tamam. Şu kısım ne? Bakın kısa kısma y dediğim için y, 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 y. Dikkat edin. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir hacı. O zaman üç x eşittir beş y diyebilir miyim? Bakın burası da beş y. O zaman siz x'i beşin katı, y'yi de üçün katı diyebiliriz. Bu bunun katı, bu da bunun katı oluyordu. Hatırladık. Tamam, güzel. O zaman siz buraya üç kat dediğiniz için, bakın üç kat üç kat dediğimiz için burası on beş kat mı oldu? Tamam. Şimdi burası kaç kat ona bakalım. iki y artı iki x'miş. Y'ye beş kat, y'ye kaç dedim? üç kat dedim. X'e de beş kat dedim. O zaman altı kat artı on kat oldu. Yani eşittir on altı kat mı oldu? Tamam, şu kısımda on altı katmış. Şimdi çevre dediği için on altı K ile on beş K'yı topladım. Çevre olduğu için iki ile çarptım. otuz bir çarpı iki altmış iki kat mı oldu? Yani, e, altmış iki kat oldu. Bizimkisi, yani bizim bulacağımız cevap altmış ikinin katı olmak zorunda. Bakalım şıklarda hangisi var? Hemen A şıkkını denemek için dört ile çarpıyorum. sekiz, e, dört kere altı yirmi dört, iki yüz kırk sekiz çıktı. Hemen yapıştırdım, geçtim. Hiç uğraşmadım. İkinci soruya geldim. Beyza'nın elindeki matematik kitabı iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde yer alan seksen bir çalışma kağıdının her birinde üç üzeri üç tane soru var. Şunu mu diyor yani? seksen birin her birinde üç üzeri üç olduğu için bu kadar soru var. İkinci bölümde, burası birinci bölüm. İkinci bölümde de kaç tane varmış? iki yüz kırk üç tane beceri sorusu varmış. Yer alan temel soru testinde, yani iki yüz kırk üç testte her birinde dokuzar soru varmış. Tamam. Şimdi bunları üçün üstleri şeklinde yazmamız gerektiğini görünce anladım zaten, değil mi? iki yüz kırk üç çar-, e, neydi? üç üzeri beş. Bakın seksen bir ile üçün çarpımı. dokuz üçün karesi. Tabanlar aynı ise üstler toplanırdı hacı. Hatırlıyorum bunu zaten. Evet. üç üzeri yedi, üç üzeri yedi. iki tane üç üzeri yedi şeklinde toplanıyordu, değil mi? Bir ayva, bir ayva daha diyorduk. Tamam. Bana diyor ki her gün yirmi yedi, e, her gün eşit sayıda soru çözeceğim. yirmi yedi günde bitireceğim. Yani iki çarpı üç üzeri yediyi ben yirmi yedi güne eşit olarak böleyim.
iki çarpı üç üzeri yedi. yirmi yedi neydi? üçün üçüncü kuvveti. Tabanlar aynı ise üstler çıkarılırdı. iki çarpı üç üzeri dört mü yaptı? Tamam, cevap bu hacı. Şıklarda böyle yazmamış. iki çarpı seksen bir diyeyim. Tamam. üç üzeri dört seksen birdi. O zaman yüz altmış iki mi yaptı? Evet. Yapıştırdık. Geçtik. Evet. Üçüncü soru. Bizim Ahmet bir şifre yazmış gençler. dört basamaklı soldan ilk rakamı da üçmüş. Tamam. üç yazdım. A, B, C oldu. Tamam. Rakamları farklı. Güzel. Oluşan dört basamaklı şifre tüm asal rakamların ortak katıdır. Asal rakamlar neydi? iki, üç, beş, yedi. Rakam dediği için daha fazla devam etme hacı. Tamam. Şimdi bana diyor ki e, rakamlar farklı dediği için dördü salladım. Tamam. Başka bir kural verdi mi? Hayır. O zaman biz iki, üç ve yedinin katlarını düşünmemiz lazım. Ve dört basamaklı olması lazım. Tamam. O zaman düşünelim. Şimdi iki, e, iki, e, beş ve yedinin katlarını düşünelim. Ne olabilir? Aa, bir dakika, üçü çıkarmayalım. Çünkü oluşan dört basamaklı şifre diyor. Geri kalanlarını sormuyor. Yani üç de var. üç. Tamam. iki, üç, beş ve yedinin katı olacak. Tamam. O zaman bu ne oldu? on, iki yüz on mu? Yani iki yüz onun katlarını arıyorum ve dört basamaklı olsun. Tamam. Ee, on beşin on beş katı olsa kaç olur? üç bin yüz elli olur. Ee, buna on altı katı ekleyelim. Yani iki yüz on, iki yüz on ekleyerek gidebilirim. üç bin üç yüz altmış ekle iki yüz on daha. üç bin beş yüz yetmiş, üç bin yedi yüz seksen, üç bin dokuz yüz doksan, dört bin iki yüz aştı geç. Şimdi son, bakın son basamağı üç olduğunu bildiğim için üç ile başlayanları yapıyorum. iki yapsam olmaz. on beş katıyla başladım. Tamam, bu kadar bizim kurallarımıza, şurada yazan kurallara uygun sayı varmış. O zaman en fazla kaçıncı denemesinde? Şimdi birinci denemeyi yaptı, olmadı. iki yaptı, olmadı. üç yaptı, olmadı. dört yaptı, olmadı. beş de kesin olacak. Bu olduğunu düşünün. Ya da diğerlerini mesela şu olduğunu düşünün. Ama adam bu kurallara uygun şu dördünü yazdı, olmadı. Beşinci de kesin olacak. Yani beş tane raka, e, sayı olduğu için herhangi dördünü yazdı, olmadı. Beşincisinde kesin olmak zorunda.
Tamam mıdır hacı? Geçtik. Ee, elli ayon, on ayon, ayon, ayol der gibi oldu değil mi? Dik dairesel silindir şeklindeki madeni paralardan tamam sekiz tanesi. elliliklerden sekiz tane varmış. Diğerinden de on tane varmış. Güzel. Ee, on ayon değerindeki madeni paraların kalınlığı şuymuş. Tamam. Yani bizim e, bir çarpı on üzeri eksi üç artı iki çarpı on üzeri eksi dörtten kaç tane var? on tane var. Yani şu bir tane, şu bir uzunluk, aha bu diyor. Burada on tane var diyor, onunla çarptım. E çarp bunu. on üzeri eksi iki artı iki çarpı on üzeri eksi üç. Bakın yan taraflarını ellemiyorum. Onların üstleri toplanır. Eksi üç ile biri topladım. Eksi iki yaptı. Tamam. Benim ihtiyacım olan buymuş. Ee, ve diyor ki elli ayon değerindeki bir adet madeni paranın kalınlığı metre cinsinden bilimsel gösterimi. E tamam, bunların boyları eşitti. O zaman bizim şu uzunluğumuzu biz bir toplayalım mı? Nasıl toplarız? Bakın şu kısımlar eşit olursa toplarız. O zaman şöyle yapalım. Bu bir çarpı on üzeri eksi ikidir. Burası bir duruyordu. Artı şunu on üzeri eksi iki yapmak için şurayı küçültmem lazım değil mi? Nasıl küçültürsünüz? sıfır virgül iki dersiniz. Buradan da bir ondalık gelir. sıfır virgül eksi üç olur o zaman. on üzeri eksi iki yaptım. Burada da bakın on üzeri eksi bir var. Bu da eksi iki, eksi üç oldu. Tamam. Yan taraflar eşit olduğu için bir ile sıfır virgül ikiyi topladınız. bir virgül iki çarpı on üzeri eksi iki oldu bizim boyumuz. Tamam. Bu elli ayonluklardan da sekiz tane olduğu için bir virgül iki çarpı on üzeri eksi iki olacak bizim şuranın boyu da. sekiz tane olduğu için bir tanesinin uzunluğunu bulmak için bunu sekize böldüm. Şimdi bunu sekize bölmek için virgüllü bölmede sıkıntı yapıyorsanız, yaşıyorsanız şöyle yapın. Bunu bir kaydırayım. Bir tane daha kaydırayım. Yani yüz yirmi yapayım. sekize kolay bölmek için. Peki bunu iki kaydırırsam buraya kaç yazmam lazım? on üzeri eksi dört yazmam lazım. Çünkü eksi dört bir virgül iki virgül derseniz eksi iki olur, bakın dikkat edin. Tamam. Bölü sekiz dedim. Bunu yaptıktan sonra olay bitti. Sadeleştiriyorsunuz. on beş mi? Çarpı on üzeri eksi dört. Ama bize bilimsel gösterim diyor. Bilimsel gösterimde burasını bir ile on arasında olması lazımdı. Yani onu geçtiğinde olmaz. O yüzden bunu bir virgül beş yazmam lazım. Burayı virgül attığıma göre bizim şu üst kısmı ne yazmamız lazım? Eksi üç. Neden? Bir tane de buradan gelecek on üzeri eksi bir. Toplayınca eksi dört olacak. O zaman A şıkkını yapıştırıp geçiyorsunuz.
Evet gençler, beşinci soru. Bayanlar gülle atma yarışmasından bahsediyor. Ee, on yedi virgül sekiz metre katılma yaptı. En az on yedi virgül sekiz metreyi aşmamız gerekiyormuş. Temsil ettiğine göre yaptığı atışları hangisi olabilir? Tamam. Şimdi on yedi virgül sekiz. Bakın köklü vermiş. Ben bu on yedi virgül sekizin karesini almakla uğraşamam. Zor. O yüzden bir on yedinin karesini alayım. Bir de on sekizin karesini alayım. Bu ikisinin arasında zaten değil mi? on yedinin karesi nedir? iki yüz seksen dokuz. on sekizin karesi nedir? üç yüz yirmi dört. O zaman bizim aradığımız bu ikisinin arasında bir değer olması lazım. Bakıyorum ikisinin arasında hangi değer var? Bu aşmış. Hemen diyoruz ki Ceyhan şıkkı yapıştırıp geçiyoruz. Yani biraz daha spesifik olsa bunun karesini almayla uğraşabilirim ama burada kebap bir soruymuş. Fazla uğraştırmadan çözdük. Geçtik altıncı soruya. Evet, gastronomi şehri Afyonkarahisar biliyorsunuz. Bununla ilgili de bir şey aldı. Sponsorluk mu denir, ne denir Afyon bu arada? üç börek türünün satılma oranları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Tamam. Pazartesi günü satılan ağzı açık sayısı ile salı günü satılan mercimekli bükme sayısı eşit. Şimdi mercimekli bükme şu. Buraya x dersem ağzı açık buradaki, bu da x olacak. Bunu biliyorum ben. Tamam. Eşit olduğuna göre iki günde satılan toplam ürün sayısı en az kaçtır diyor. Tamam. Şimdi bakın yüz elli dereceye x dedim. O zaman yüz elli derecesi x ise bunun tamamı üç yüz altmış derecesi nedir diye bakabiliriz. Hemen bakıyorum. İçler dışlar üç yüz altmış çarpı x bölü yüz elli. Sadeleştir hacı bunu. üçe böl on iki x bölü beşin katı olması lazım bunun tümü. on iki x bölü beşin katı olacak. Tamam, geçtim diğerine. Ee, yüz yirmi derecesi bunun için yapıyoruz. X ise üç yüz altmış derecesi nedir diyorum. Hemen içler dışlar üç yüz altmış çarpı x bölü yüz yirmi eşittir üç x olacak. Şimdi bakın hem bunun hem bunun katı olacak. Çünkü eşit sayıda bükme üretiyorlar değil mi? O zaman bakıyorum burada x ne olması lazım? En az sayıda dediği için x beşe bölünen bir şey olması lazım. Payda da beş var. Çünkü eğer bunu iki deseniz mesela virgüllü bir şey çıkar. Ama tam börek satıyor bunlar. Parçalayarak satmıyor. O yüzden en az olduğu için x'e beş diyeyim. beşler birbirini götürür. Buradan on iki bükme kalır. Burada da x'e beş dersiniz. O zaman buradan kaç e, bükme diyorum işte börek neyse. Bu da on beş olur. on iki artı on beş, on iki artı on beş eşittir yirmi yedi. C şıkkı yapıştırıp geçiyorsunuz. Bu arada ağzı açık peynirli olur gençler. Bekleriz yani Afyon'a gelirseniz ağzı açık peynirli olur. Ağzı açık bohça gibi bir şey. Hani yemek isterseniz aklınızda olsun. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Yedinci soru.
Şimdi bak hacı, bu bizim diğer harcamaları yüzde yirmi altı demiş. Tamam. Diğer harcamaları da burada parçalamış. Tamam, yani yüz elli artı diğer harcamalar iki yüz yetmiş beş artı şuradan geldik yüz yirmi beş artı şuradan geldik yüz. Yani toplam kaçmış? altı yüz elliymiş. O zaman diyorsunuz ki bakın burası yirmi altı. Yüzde yirmi altısı altı yüz elli liraymış. T L diyelim. O zaman bana neyi soruyor? Mutfak için yaptığını soruyor. Mutfak nerede? Hop kırmızı yirmi. Yüzde yirmisi kaçtır diye soruyoruz. Hemen pat pat altı yüz elli çarpı yirmi bölü yirmi, yirmi altı. Şimdi hacı bak bununla bunu sadeleştirirsiniz. Zaten katı beş. O zaman elli çarpı kaç oldu? Şunu da sadeleştirdik. Yani bunu on üçe böldüm beş. Bunu on üçe böldüm iki. O zaman bunları da ikiye böldüm. on çarpı on eşittir beş yüz. Bu kebap bir soruymuş. Yapıştırdınız, geçtiniz şıkkı. Evet hacı, cebirsel ifadenin x kareli teriminin katsayısı en küçük tek asal sayı. En küçük tek asal sayı kaç? üç. Bunun ikinci kuvveti, al ikinci kuvvetini yani dokuz. Yani x karenin katsayısı kaçmış? dokuz. Y kareli katsayısı da terimin en büyük rakamın karesi. En büyük rakam kaç? dokuz. Bunun karesi yani seksen bir. O zaman bu da artı seksen bir y kare olacak. Şimdi bakıyorum burada. Şuna baktığınızda bakın şunlar biraz kafa karıştırıyor ama şuna dikkat edin. Bir eksi bir artı varsa ortası eksi olur. Ama burada pozitif negatif dememiş, demek ki pozitif. O zaman hemen şuna bakıyorum bakın dokuz x kare artı dokuz kere dokuz seksen bir y kare. Yani bakın aynı mı oldu? Evet. Yapıştırdık. Geçtik. Kolay soru. Şimdi gençler bu soruda bunlar dikdörtgen dokuzuncu soruda. Tamam. Şimdi dikdörtgense ve alanlarını vermiş bana. İki kenarın çarpımı olacak, doğru mu? İki kenar çarpımını nasıl bulurum? Ben bunu çarpanlarına nasıl ayırırım? beş parantezine aldım. iki x artı beş oldu. Bunu da çarpanlarına ayırayım. Bakın iki kare farkı bu. Gördük mü? dördün karesi. Yani x eksi dört çarpı x artı dört. Ee, hemen buraya bakıyorum. beş parantezine alayım. X artı dört mü? Bunu nasıl çarpanlarına ayırıyordum? Bakın bu bir tam kare ifade. Nereden bildiniz? Bu beşin karesi. Bakın ikinci sayı, birinci sayı, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da ortada var. O zaman bu aslında x eksi beşin karesi, yani x eksi beş çarpı x eksi beş. Tamam, yani bunların kenar uzunlukları birisi bu, birisi bu, birisi bu, birisi bu şeklinde düşüneceğiz. Bana diyor ki bunlar uç uca ekleniyor. Şimdi hacı bak, bunun ucuna bunu eklemek için şu uzunlukları eşit olmalı, doğru mu?
Yani mutlaka bir kenarla eşit olmak zorunda. Bakıyorum bunlardan bir kenara eşit olan A ile B. A ile B'ye bakıyorsunuz, eşit bir şey yok. Salla. B ile C'ye bakıyorsunuz. B ile C'de var mı? Var, bakın x artı dörtler eşit. Yapıştır. Diğer şıklara da baktığınızda zaten eşit yok. Geçelim diğer soruya. Evet, onuncu soru. üç farklı çubuk vermiş bize. Çubukların ikisi ya da üçünü en çok birer kez kullanacaksın. Birden fazla kullanma diyor. Hangisi tam olarak ölçebilir diyor. Tamam. Hemen bakıyorum bunu. Bu dokuz çarpı ikiden üç kök ikidir. Bu da on altı çarpı iki olduğu için sekiz kök ikidir. Bu da yirmi beş çarpı iki olduğu için bakın yirmi beş dışarıya salla beş kök ikidir. Tamam. Şimdi bunların üçünü de toplasam üç kök iki, sekiz kök iki, beş kök ikiyi toplasam kök ikiler eşit olduğu için üç ayva, beş ay, sekiz ayva on bir, beş daha kaç oldu? on altı mı oldu? on altı kök iki mi oldu gençler? Bir dakika, bir on altı kök iki oldu ama bir sıkıntı var. Nerede var? Şu sekiz dedim ya. Hiç kimse de düzeltmiyor ha. Burada on altıyı dışarıya dört diye attık. Şu dört. dört, beş, dokuz, üç daha on iki. on iki kök iki oldu. Tamam. Yani on iki kök ikiden daha büyük bir şeyi ölçemeyiz. E bu on iki kök iki kaçtır? on ikinin karesini içeriye al. Yani kök iki çarpı yüz kırk dört. O da kök iki yüz seksen sekiz mi yaptı? Evet. iki yüz seksen sekiz Ceyhan yapıştırıp geçtim. Ha bu çıkmasaydı bu ikisini toplayacaktım. Şıklarda var mı? Bu ikisini toplayacaktım ya da şu ikisini toplayacaktım. İkişerli de alabilirdim. Ama direkt çıktığı için yapıştırdık geçtik onu. Evet gençler, on birinci soru. Çay bahçesi sahibi boyutları on sekize otuz, on sekize otuz, tamam. Ee, taşlarla hiç boşluk kalmayacak şekilde e, yerleştiriyor. Şekil birde veya şekil ikideki gibi. Paket taşları arasında kalmadan tamamı doldurulabilmekte. Masa koymak için ayrılan karesel alanın kenar uzunluğu beş yüzden küçük. Tamam, bu karesel alanmış. Şimdi bir dikdörtgenle küçük küçük karesel alanı oluşturduğumuz için küçüklerden büyüğe gittiğimiz için, yani parçadan bütüne gittiğiniz için bunda ne yapıyorduk? Ekok alıyorduk. O zaman hemen siz on sekiz ile otuzun ekokunu almamız lazım. Yani bunların ortak katı olması lazım. on sekizde ekokun ortak katı nasıl alınıyordu? Şöyle on sekiz, otuz, ikiye böldüm dokuz, altı, on beş, ikiye böl, bölünmez. üçe böldüm üç, beş, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Hepsini çarpıyorduk, hatırladınız. doksan. Demek ki bizim bu doksanın katı olması lazım. Yani burası.
Bir kenar uzunluğu doksanın katı olacak. Bize ne soruyor? Çevre. Çevre sorduğu için de biz bunu dört ile çarpıyoruz. dört kenarımız var ve kare olduğu için. O zaman üç yüz altmış K mı yaptı? Yani bizim aradığımız cevap aslında üç yüz altmışın katı olmak zorunda. üç yüz altmışın katı şıklarda hangisi var derseniz hemen bakıyorum Denizli. Nereden bildim? Yani bu katı olduğunu çok soru çözünce görürsünüz. beş katıdır. O da bin sekiz yüzdür. Diğerleri üç yüz altmışın katı olmaz. Denizli'yi yapıştırıp geçiyorsunuz. Gençler, Afyon'un soruları burada bitti. Bir dahaki so-, e, sorularda başka bir ilin sorularında görüşmek üzere. Çalışmaya devam. Sizi seviyorum gençler.